Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Hazırlandım, çıktım şu an. Nereye gidiyorum? Benim daha önce tırnak yaptırdığım bir yer vardı. Şimdi oraya ipek kirpik yaptırmaya gidiyoruz. Kendi kirpiklerimi göstereyim. Benim kirpiklerim e, sık ama düz. Kıvrık bir kirpik yapım yok. Daha önce de yaptırmak istiyordum ama böyle iyi bir yer olması gerekiyor. Cesaret edemiyordum ya kirpiklerim dökülürse, işte gözüme bir şey olursa falan diye. Ee, bu yerin de iyi bir yer olduğunu düşünüyorum. Daha önce de tırnakları yaptırmıştım. Gayet güzel yapmışlardı. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Çok güzel olmuş. İşlemim bitti, şöyle göstereyim. Kaç saat sürdü? Şu an saat işlem bitti. Saat on bir buçukta gittim ben. Şu an saat bir. Ee, bayağı uzun sürdü yalnız. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Böyle farklı bir şey oldu yani yüzümde. Böyle bir ay kadar falan duracakmış bu. Hani eğer istersem gidip e, parayla çıkartırıyormuşum. E, yüz T L gibi bir miktarla çıkarttırabiliyorum. E, kendi kendine de düşüyormuş. Yalnız düzenli kullanırsam bayağı bir gidiyormuş. Hani böyle çok avuşturmayacağım, çok ıslatmayacağım, makyaj değdirmeyeceğim falan, böyle düzenli kullanmam gerekiyor. Uzun süre gitsin diye. E, yalnız ben bunu ücretli yaptırmadım. Instagram sayfalarında e, Start Beauty diye bir güzellik merkezi gibi ama evet, buna ben bir ücret vermedim. E, bizim oturduğumuz semtte kuaför gibi bir beauty semtleri var. E, orada e, Instagram hesaplarında çekiliş yapmışlardı. Oradan bir hediye olarak e, ya ipek kirpik ya kalıcı e, oje manikür ya da kalıcı oje pedikür ya da keratin saç bakımı hediye ediyorlardı. Ben ipek kirpiği seçtim ve ipek kirpik yaptırdım. Gerçekten çok beğendim ve çok memnun kaldım. Sayfalarını da köşeye bir yere bırakırım. Instagram hesaplarını takip edebilirsiniz. Evet, kapanış yapmamışım. Kirpikler son hali bu şekilde. Ben beğendim aslında. Çok inceledikçe insan kusur arıyor sonrasında. Doğal oldu gibi. Yani en doğalı buymuş, yani en natürel olanı buydu. Ee, benim tenime uygun, benim saç rengime uygun renk buydu ve model olarak da buydu.
Ee, güzel oldu. Zaten böyle bir ücret karşılığında yaptırmadım. Ee, hediye olarak yaptılar. Sayfalarında bir çekiliş vardı. Ee, çekiliş tarihini yanlış yazmışlar. Ben de mesaj atmıştım çekiliş tarihi yanlış diye. Sonrasında o çekilişi kaldırdılar. Çekiliş tarihini değiştiremedikleri için ve bana hediye olarak bir işlem vermek istediler. Ya manikür kalıcı oje, ya pedikür kalıcı oje, ya ipek kirpik ya da saç keratin bakımdı. Ben e, yazın protez tırnak yaptırmıştım. Yani ondan bir hevesimi aldım ve tırnaklara da zarar veriyor gerçi, yaptırmak istemiyorum bir daha. E, onu istemedim. E, ipek kirpik ve e, saç bakım keratinde kaldım. Aslında saç bakım keratin de yaptırırdım böyle, saçlarım zaten. Saçlarım güzel de ne bileyim bir bakım olsaydı güzel de olabilirdi ama ipek kirpiği çok merak ediyordum yani. E, geçen sene, ondan önceki sene falan da düşünüyordum ama güvenemiyordum ve e, biraz maliyetliydi. E, e, ayağıma fırsat gelmişken değerlendirmek istedim ve bu şekilde yaptırdım. Bir ay boyunca duruyormuş güzel kullanıldığı takdirde. Makyaj yapmaya gerek yok dedi. Çok ovalama dedi. Çok su değdirme dedi. Bakalım ne zaman kadar kalacak. Ee, kendi kendine de düşüyormuş bir süre sonra. Eğer o görüntüden rahatsız olursanız gelip çıkartabiliriz dedi. Ama çıkarttırması da ücreti tabii yüz T L gibi bir fiyatla e, onların e, ilacıyla falan çıkarttırabiliyormuşuz. Bakalım ne kadar gidecek, ne kadar süre kalacak benim gözlerimde. Böyle kendi kendine dökülecek mi hepsi ya da ben mi gidip çıkarttırmak durumunda kalacağım? Nasıl olacak? Bu şekilde bugünlük bu bugünlük videomuz da bu kadardı. Kirpik yaptırdık birlikte. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle yorumlarda hep temizlik videoları falan istiyorlar. Ee, böyle bir motivasyonumu topladığım zaman, yani ben temizlik falan yapıyorum ama video çekmeye fırsatım olmuyor. Unutuyorum, ya şarjım olmuyor ya hafızam olmuyor. Bir şekilde adapte olamadım temizlik videolarını çekmeye. Mutlaka çekeceğim bir tane. O yüzden temizlik videolarını bekleyenler için de bir haber vermiş olayım dedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.